Merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben de Ahmet. <coughs> Ee, bakıyorum sana şu an.
Neredesin?
Bakınıyorum. Abi etrafındaki otları kır, göreyim seni. Yoksun abi. Heh, tamam tam bak karşında mıyım? Sol tarafındayım ağacın. Neyse. Yürü abi ortaya. Sakin sakin. Abi abi kılıç almışsın.
Ben arkama koştum.
Abi of kılıçlı adam. Abi vallahi öldüm. Ağzını kırdım hilesi. Hile abi. Of çok fena hile abi. Tahta kılıçla elmas kılıç gibi vurdu. üç, dört, beş kalp götürdü. Ki elmas kılıç bile o kadar vurmuyor.
Ben nereye gideceğim ya? Hiç bilmiyorum, bilmiyorum ben bu haritayı.
Neyse abi ben, ben de hiç bilmiyorum. Birkaç kere oynadım.
Var gel beni takip et.
Ediyorum şu an zaten. Üst kata bir çık sen ya.
Çıkamam, korktum.
Çıksana oğlum üst kata.
Adam geldi, korktum.
Sandık var abi. Neyse adam çıkıyor.
Buraya niye bakıyorsun?
Sakın bir daha tuzaklara düşme. Ha.
Tarif edeceğim mi artık?
Dur edeceğim bir dakika. Ah, Hallet hala yaşıyor. Bir dakika Hallet'e bakacağım. Deri zırhı var.
Oha. Oyun gitti geldi.
Ha?
Oyun gitti geldi.
Evet, tamam gördüm, hareket ediyorsun orada.
Evet. Güvenli mi? Hmm. Göremem ondan sonra.
Abi hiç sandık bulamıyorum ki.
Tamam, ben buldum bir tane.
Eyvah pro. Sandık pro. <laughs> Oo.
Hallet. Kim? Allah Allah. Vurmak.
Ahmet öldü de.
Siktir.
Oha bırak G S Berkay öldürsün onu. Sen karışma. Kapışsınlar. Sonra git Hallet'e dal. <laughs>
Olmaz oğlum, adama söz verdik.
Abi. Ve ben klasik baba baba seni bıraktı Hallet.
Gel lan.
Gitme diyor.
Ne? Git adam oğlum.
Hacıkmış adam. Abi bir dakika, adı neydi? Adı neydi o adamın? Bir dakika bakacağım ben ona. Beni başta kesen adam mı? Nerede oğlum o? Adam uçmuş. Aha te.
Sakın olur.
Crazy Girl. Aha vallahi birini kesti Crazy Girl. Bakan beni kim kesmiş.
Abi ilk ölmüşüm ya. Lirus Mecu. Lirus öyle bir şey abi. Her Linus Miu. Adam full iron şu an. Benim zırhlarım.
Benim karşıda kanka.
Tamam geldim.
Ne oldu?
Hallet arkanda.
Ne oldu? İkinci.
Abi sol sol.
Ne oldu? Çapa mı?
Şeye gir abi. Solda ev var. Kocaman. Görebiliyorsun herhalde. Ha, tamam tamam boşver girme.
Zaman bilmiyorum.
Aa abi o evlerin iç tarafına git, bir sürü sandık var. Yani iç tarafına dediğim yola. Evin arka tarafına yani. Yani şu an arkasındasın. Arkası ön oluyor yani, anladın mı? <laughs> Beyni,
Matematik şekli oldu.
beyni yandı. Hallet. on üç kişi kaldı. Çok heyecanlı gidiyor. Nick ben Pro.
Yol kapalamış mı? Aa, altta yol var, dur.
Dın. Ne var?
Altta yol var bak.
Ne lan? Ve ben göremiyorum.
Bak bak bir şey çıkıyor.
Evet. Neden çıkıyor sence Mert? Çünkü yanıyor içinde. Hallet sana vurdu.
Gördüm.
Al sen diyor.
Ne?
Oğlum niye yazıyorsun sen? Aa oltanı ver. Olta verdi sana. Olsun beleş olta. <laughs> Beleş olta. Abi alırsınız ya. Hallet noob zaten. Evet hallet benim söylediğim sandığı aldı. Sen üst kattasın. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Dın.
Copyright'ı sokacaksın beni galiba.
Abi bir kere oldu değil mi? Neredesin?
O benim var ya şey. Bak, kemerim ha.
Mal. Aa full iron oldun lan. Ha, ayakkabın yok.
Yo, fullüm şu an.
Hayır zincir.
Bir şey var mı?
Oha sana yuh diyor. Aa demir attı.
Open da var. Başka bak.
Evet şimdi sen biraz takıl, ben hemen bir şeye bakıyorum internetten. Yani
Gel gel gel.
abi saat dördü on bir geçiyor.
Fark ettim. Farkındalık yarattım. Boş. Kobe. Al çelik.
Kobi Kobi Kobi'ye bunu yapar mı ya?
Komedi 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 komedi.
<laughs> Ay hatırladım o reklamı.
Halletme lan oğlum.
Hallet hallet. Dışarıda hallet.
Hallet işini hallet.
Oğlum hallet diye isim mi olur? Hadi bak Ahmet Serdar on ikiye anlarım. Ay on altı. on iki nedir ya?
on iki yaşındayım.
Yok lan. on altı yaşındayım.
Yarışmaya yap. Barack Obama'dan katılıyorum.
Abi alırsınız. Yalnız dikkat et, Flakos diye bir adam var. Flakos. Full iron. Her şeysi var. üç dört tane altın elması var. Ve hack. Of, adamın her şeyi var. Çakması, altını elması. Her şeysi var. Of, adam full iron set yapıyor. Of.
Şu an bir tane ayrına bakıyor işim.
Yani full iron olacak. Şimdi taşsın. Oha, taş. Baltası var.
Aklımdan geçti benim. <laughs> Benim aklımdan geçmişti. Bu hallet nerede? Aha dışarıda biri var.
Hallet. Hallet abi. Dur bir dakika.
Başkası oğlum bu.
Bakıyorum bakıyorum. Üst katta biri var. Abi üst katta kim bu, kim bu? Hallet abi işte. Abi üst katta hallet var. Kayboldum.
Hemen içinde biri vardı.
Kayboldum diyor.
Gebereceğim.
<laughs> Dur bakayım ne oluyor. Beni öldüren adam bu.
Şu hallet nerede? Ben buldum.
Abi bak bu Hallet'le bu geber yazan var ya.
Adamı buldum, tekrar kayboldu ya.
Lan tamam, buluyorum sana adamı, dur. F üç A. Oğlum sen spectator'ları adam sanıyorsun, dur. Abi bak Flakos. Hack. Herkesi kesiyor. Evde. <laughs> Evde yaz.
Hı?
Evde yaz, evde. Kapının önüne gel yaz.
Çıkışta gel.
Çıksa gel lan. Abi ölmeyeydim ortada, iyiydi ya. Ve yedi kişi. Abi alırsın bence.
Geldi. Ne şükür.
Oo. Oo, oo, Pro Mert. Bence çakmak kullanma, geri ver. Çünkü çakmak ben kendimi yak.
Allahu Ekber.
Aha orta. Abi ortada full. Aha Flakos, hile hile olan adam. Abi kaçıyor. Gitti gitti. Tamam.
Tamam bizi koru sen.
Tamam, bakınıyorum ben etrafa. Hallet, o kadar sövdün bize.
Dur şuna item vereyim dur.
Aynı şey Mert.
Aynısı. Bakayım ne olabileceğim, ne olabileceğim bir şey var mı?
Abi şey diyorlar ya.
Nerede lan, tarif et bakayım.
Dur. Abi şimdi he, bak Hallet'i takip et. Halle, Hallet'in gittiği yöne doğru git az önce.
Tamam.
Ha, git oradan. Dur şimdi buluyorum bir dakika.
Dümdüz gidiyorum ben buradan.
Ha, git abi araya falan gir.
Oh.
Oha. Bir dakika adam az önce buradaydı. Bir dakika ben bulacağım sana onu. Abi yol var ya bak. Geç o evi.
Hayır, sağ mı sol mu?
Aa dur, iki kişi var burada. Abi bir dakika dur şimdi. Dur sizi bulacağım şimdi. Kıpırdama bir abi hiç.
Tamam.
Ee, abi ortanın olduğu yere geri gel. Ha, şimdi gel dön sağa dön sağa dön abi.
Sağ.
Ha, git oradan. Ha, git bak şimdi. Karşıda sulu yer var ya bak. Sular falan var, evler. Orada iki tane adam var.
Hı hı.
Arka tarafında. Dur bakayım gitmişler mi? Gitmemişlerse var yani. Git abi oradan. Dümdüz evi geç. Hallet. <laughs> İşini hallet. Dur belki evdedirler. Sen düz git oradan, ben eve bakayım. Aa evde. Evde abi.
Gel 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 gel.
Hatta evden çıkmış abi. Arka tarafında evin. Gidiyor. Ortaya gidiyor. Abi ortaya gidiyor adam. Ortada abi adam.
Bir tanesi de burada.
Flakos mu adı?
Hmm.
Dikkat et abi. Hey koyar.
İnfici.
Ne?
İnfici diye bir şey.
Ha abi o şeye söven çocuk. Ne? Hallete. Of Mert'in pro mouse <laughs> sesi. Fena kapışma.
Adam burada.
M K ben buslamaya çalışıyor. Of bir yandı. Kim yandı lan?
Kendi kendine yaktı.
İmtan.
Kendi kendine yaktı sanırım.
Aynen benim gibi. Pro çakmak. Ah kendimi yaktım.
Oha, adamın üstünden atlattım.
Aynen abi muhteşem.
Ender gözü attım al. Of. Abi, abi. Abi Flakos fena güçlendi. Abi helal olsun. Adam tek attı. Aha diamond.
<laughs> Kilitlendim ama ya.
İki tane mi diamond'ım var? Abi gece şu an gökyüzü fena yalnız. Değil mi? Cevap gelmedi.
Çakma al çakma.
Dur. Flakos'a bakıyorum abi. Adamın her şeyi var. Uf uf uf.
Dövüşüyor ama dövüş.
Toggle down. Abi Speedy diye adam var. Yarı iron yarı altın derisi var. Flakos var. Full iron. Her şeysi var. Iron kılıç.
Nerede şu an?
Çak, çakma oltası. Dur şimdi. Ee, abi hiç bilmiyorum ki haritayı, bir dakika. Diğere bakıyorum. Speedy'ye bakıyorum. Abi bu ikisi yakın, ben söyleyeyim. Abi çok uzaksınız siz, boş ver.
Tarif et buluruz. Gideriz yanına.
Koordinat vereyim. Oğlum durmuyorlar ki yerli.
Tarif edersin oğlum sen.
Abi bir sürü ev var şimdi.
Bak sen koordinatı aç. Onların yanına git. Bana söyle, ben öyle öyle bulurum zaten.
<laughs> Tamam abi. Ortada, ortaya gidiyor adam. Ortaya gidiyor. Evet, ortaya çok yakın. Ortayı kesiyor. Shift'e bastı. Sandık alıyor ortanın oralardan. Ama ortada değil tam yani. Ortaya gidince görürsün. Evet, ortaya gitti adam ortada. Bildiğin ortada adam.
Adama vurulmuyor.
Aha abi ortada. İşte Flakos oğlum, hack hack diyorum sana. Aha. Dal dal dal. Aha, hallet salak. Tamam abi diğeri hack, ikiniz birden dalmanız lazım. Abi geliyor baba baba. Ya belki hack de olmayabilir. Çok çok pro da olabilir yani, bilmiyorum. Ama tek çareniz yakarak. Hallet gidiyor. Hallet halloldu. Oha adam ol, yayla vurdum ben.
Hmm.
Bu adam ikinizi de aldı söylüyorum.
Hallet çık.
Helal helal. Deathmatch.
Hangisi hallet? Ha.
Hangisi hallet? Ah. Ben yanmış gibi hissettim lan.
Of. Abi. Hadi. Yak oğlum, yakmadan alamazsın.
Siktir.
Ve Mert G. Aha hallet gitti. Abi adam bilerek yaptın sandım. Adam hay yazdı.
Önüme geçti öyle yaz. Tam ona vururken önüme atladı birden.
Yazıyorum. Yiyorsa gel bebe. Mert yiyor de. Mert. <laughs> Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Abi çok fena kaybedeceğim.
Bence de. Allahu Ekber.
Sadece proluk var. Heh. Abi yakarsan alırsın. Yak şunu. Geldi. Çakmak var. Abi yakmadan alamazsın söyleyeyim. İmkanı yok yakmadan. Abi yak işte bak. Arada yakacaksın. Proluk bu demek. Oho. Oo, pro pro. Of süpersin. Yak biraz. Ok at ok at ok at. Hadi çık haritadan Mert. Başka yere. Hadi videoyu bitir.
Bu da videonun sonu. Hallettim, tekrar özür dilerim. <laughs> Adam önüme kafa attı ya.
Hallet.
Hadi görüşürüz.
Neyse. Hadi bay bay.